Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ünlü çiftimiz Serkançayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Çiftimizin güzel fotoğraflarından sizinler için bir video hazırladım. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Ünlü çiftimizin gezmeleri, fotoğrafları, her bir şeyiyle hayranlarına hayran koyuyor. Evet arkadaşlar, Serkançayoğlu ve Özge Gürel çifti hayranlarına buradan bu videom. Umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Sizleri klipimle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Aşkla kalın.